Merhaba sevgili dostlar. Yeter ki isteyin bölüm beş. Bu basit anlayış temeli hepsinin birbirine kenetlenmesini sağlar. Her şeyin içinden geçen bir akım vardır. Bütün evrende ve var olan her şeyde mevcuttur. Evrenin temelidir, sizin fiziksel dünyanızın da temelidir. Bazıları bu enerjinin farkındadır ancak çoğu insan farkında değildir. Yine de herkes bundan etkilenir. Kendi dünyanızın temelini anlamaya başladığınızda ve her şeyin temeli olan bu kaynak enerjiyi aramaya ya da daha iyisi o farkındalığı içinizde hissetmeye başladığınızda kendi deneyimleriniz hakkındaki her şeyi anlayacaksınız. Ayrıca çevrenizdekilerin deneyimlerini daha net biçimde algılayacaksınız. Tutarlı bir reçete tutarlı sonuçlar verir. Matematiğin, matematiğin temelini öğrenmek ve ondan sonra uygulamalarının sonuçlarını başarıyla anlamak gibi, şimdi dünyanızı anlamak için her zaman tutarlı olacak ve size tutarlı sonuçlar sunacak bir formüle sahip olacaksınız. Öyle tutarlı olacaklar ki gelecekteki deneyimlerinizi hiç hatasız olarak önceden tahmin edebilecek ve daha önce sahip olmadığınız bir bilginin ışığında geçmiş deneyimlerinizi anlayabileceksiniz. Bir daha asla istenmeyen şeylerin yaşam deneyiminize hücum ettiği düşüncesiyle geçmişte ya da gelecekte korkudan sinmiş bir kurban gibi hissetmeyeceksiniz. Kendi yaşam deneyiminiz üzerindeki mutlak yaratıcılık kontrolünü elinizde tuttuğunuzu nihayet anlayacaksınız. Sonra dikkatinizi kendi yaratıcılık gücünüze verebilecek ve kendi belirli isteklerinizi yaratmada size yardımcı olmak üzere her şeyin nasıl da bir araya gelip size yöneldiğini izlemenin mutluluğunu deneyimleyeceksiniz. Biraz uzun olur, tekrar edeyim. Sonra dikkatinizi kendi yaratıcılık gücünüze verebilecek ve kendi belirli isteklerinizi yaratmada size yardımcı olmak üzere her şeyin nasıl da bir araya gelip size yöneldiğini izlemenin mutluluğunu deneyimleyeceksiniz. Herkes bu potansiyele sahiptir. Bazıları da bunu hayata geçirir. Yaşamakta olduğunuz birbirine karşıt yaşam deneyimlerinden doğacak olan kendi kişisel isteklerinizi tanımlamak ve bu isteklerin her birinin tam anlamıyla gerçekleştirilebileceğini bilmek oldukça tatmin edici bir deneyim olacaktır. Bu inanç noktasından, her zaman tutarlı olan temel parçaları anladığınız bu noktadan, isteklerinizin doğuşu ile tamamen gerçekleşmesi arasındaki geçen süreyi artık daha kısa tutacaksınız. Arzu ettiğiniz her şeyin kolayca ve hızlıca yaşam deneyimlerinize katılabileceğini zamanla göreceksiniz.
Titreşimsel bir ortamdaki titreşimsel bir varlıksınız. Kaynak enerjiyle tam bir bağlantıya izin verip vermediğinizi hissedebilirsiniz. Başka bir deyişle, kendinizi ne kadar iyi hissedersiniz, bağlantıya o kadar fazla izin verirsiniz. Kendinizi kötü hissettikçe bağlantıya izin vermez olursunuz. İyi hissetmek bağlantıya izin vermeye eşittir. Kötü hissetmek ise bağlantıya izin vermemek demektir. Kötü hissetmek kaynağınıza bağlanmaya direnç göstermektir. Siz deri, kemik ve kandan oluşan fiziksel halinizdeyken bile bir titreşimsel varlıksınız. Fiziksel ortamda deneyimlediğiniz her şey de titreşimseldir. Fiziksel dünyanızı anlayabilmeniz ancak titreşimi dilinize çevirme yeteneğiniz aracılığıyla gerçekleşir. Başka bir deyişle gözleriniz aracılığıyla titreşimi gördüklerinize çevirirsiniz. Kulaklarınızı kullanarak titreşimi duyduğunuz seslere çevirirsiniz. Burnunuz, diliniz ve tırnak uçlarınız bile titreşimi dünyanızı anlamanıza yardımcı olan kokular, lezzetler ve dokunuşlara çevirir. Ancak titreşimsel çevirmenlerinizin en karmaşık olanı duygularınızdır. Titreşimsel çevirmen olarak duygularınız. Duygularınız verdiği sinyallere dikkat ederek şu anda yaşamakta olduğunuz ya da şimdiye dek yaşadıklarınızı kesin doğrulukla anlayabilirsiniz. Duyguları tekrarlıyorum. Duygularınızın verdiği sinyallere dikkat ederek şu anda yaşamakta olduğunuz ya da şimdiye dek yaşadıklarınızı kesin doğrulukla anlayabilirsiniz. Bu yeni duygusal kavrayışınızı daha önce hiç deneyimlemediğiniz bir doğruluk ve kolaylıkla gelecekte sizi her bakımdan memnun edecek bir deneyim yaratmakta kullanabilirsiniz. Nasıl hissetmekte olduğunuza dikkat etmekle burada olma nedeninizi, nedeninizi gerçekleştirebilir ve niyet etmiş olduğunuz büyümeye niyet ettiğiniz keyifli yollarla devam edebilirsiniz. Gerçekte olduğunuz kişi ile aranızdaki duygusal bağı anlamakla dünyanızda neler olduğunu ve bunların neden olduğunu anlamakla kalmayıp etkileşim, etkileşimde bulunduğunuz diğer canlı varlıkları da anlay- anlayacaksınız. Bir daha asla dünyanızla ilgili yanıtlanmamış sorularınız olmayacak. Çok derin düzeyde, daha geniş olan fiziksel olmayan bakış açınızla ve he, ve kendi kişisel fiziksel deneyimleriniz aracılığıyla şimdi kim olduğunuz, geçmişte kim olmuş olduğunuz ve artık kime dönüşmekte olduğunuz konusundaki her şeyi anlayacaksınız. Son cümleyi tekrar edip e, bölümü kapatacağım. Çok derin düzeyde, daha geniş olan fiziksel olmayan bakış açınızla ve kendi kişisel fiziksel deneyimleriniz aracılığıyla şimdi kim olduğunuz, geçmişte kim ol- olduğunuz ve artık kime dönüşmekte ol- olduğunuz konusundaki her şeyi anlayacaksınız. Teşekkür ediyorum. Bölüm altı ile devam etmek üzere. Sevgiler, saygılar diliyorum.